Edebileceğiz. Şimdi bizim konferanslarımız daha çok karşılıklı sohbetle geçiyor. Şöyle aramızda canlı var mı? Canlı tanım yapabilecek bir öğrencimiz varsa ona güzel bir hediye vereceğiz. Aramızda canlı varsa bir elini kaldırıp kendi tanıtsın. Kaç tane canlı var aramızda? bir, iki, üç, dört. Maşallah arttı canlılar. Evet. Buyurun önce sizden alalım. Biraz sesin gür çıksın. Elektrik olmadığı için mikrofon yok.
Ben ben Furkan Akgül, e, Hizan'dan geliyorum hocam.
Evet.
on ikinci sınıf öğrencisiyim.
Canlı nedir Furkan?
Canlı e, Allah'ın bize vahdettiği ruhu e, kendi bedenimizde taşımamız ve çek.
Evet. Furkan bu şekilde söyledi. Sizi tanıyalım. Evet.
Murat.
İsmim Mahmut Enes, soy ismim Aslan Türk. Merkezden geliyorum.
Heh.
dokuzuncu sınıf öğrencisiyim ayrıca. Ee, canlı ruhu olan varlıklara verilen isimdir.
Canlı ruhu olanlar diyorsunuz. Evet.
Abdülhamit Çelik, Güromat'tan geliyorum. dokuzuncu sınıf öğrencisiyim. Canlı hücrenin aktif olarak çalıştığı.
Ha, biraz hücreye geldi. Evet, sizden yani arkadan bir de.
Hocam ben Beytullah Kitapçıoğlu. Beytullah Kitapçıoğlu.
Çok güzel.
Hocam canlı e, canlı özelliği gösteren en küçük yapı birimine hücre deniyor. Yani hücre olmadan canlı olamaz yani.
Diyorsunuz hücreye sahip olan.
Aynen.
Evet, bir de bu tarafa geçelim. Evet, sizi tanıyalım.
Muhammed Ferit Hoca e, hayatsal özellikleri bulunduran ve kainatın nizamında eksiksiz bir şekilde rolünü oynayan bütün varlığa canlı.
Heh. Canlı diyoruz. Bir de şu arkada, evet.
Hasan Arzu Canlı büyüyüp gelişen, aynı zamanda da ölümü gerçek, e, ölümü tadan varlıklar.
Ha, ha, özellikle ölüme de geldi. Güzel. Gençler, vaktimiz kısa olduğu için hepiniz çok şeyler söyleyeceksiniz ama ödül alabilecek bir cevap alamadık. Yani yüzlük bir cevap. Hani hocalarımız imtihan yapıyorlar ya. Yüzlük bir cevap. Onun için iyi dinliyoruz. Şöyle ortaya gelelim yine tekrar. Gençler, biz biyoloji olarak biyoloji diyoruz ki canlı bilimi. Canlıları inceler biyoloji. Ama canlıyı böyle siz kısa izah ederseniz biz öğrencilere dört yıl boyunca canlı nedir onu anlatmaya çalışıyoruz. O zaman o biyoloji alanında biraz ne olur? Hakikate hakaret etmiş oluruz. Gençler, canlı bir dediğimiz andan itibaren hafızalarımıza kazıyalım bunu. Çünkü Allah nasip ederse ileriki bütün imtihanlarınızda biyoloji, fizik, kimya, matematik, tarih, coğrafya, ilahiyatla ilgili bütün soruları çözümü bu canlıdan geçiyor. Niye? Cenab-ı Allah canlıyı yarattı, yarattı ve ona göre bizleri imtihana tabi tuttu ve biz onun üzerine konuşuyoruz. Canlı dediğimizde biyolojik olarak bir, hücresel yapıya sahip olan, iki, metabolik olaylar gerçekleştirebilen, üç, enerji ve enzim üretip kullanabilen, dört, Nükleer materyale, yani genetik bilgiye sahip olan. Beş, işte bütün bu bilgiyle, bakın dikkat edin, yaratılan, en önemli nokta bu. Yaratılan, büyüyen, gelişen, doğan, işte etkiye karşı tepki gösteren ve nihayetinde gençler ölen her varlık bizim için canlı tanım içerisine giriyor. Şimdi canlıyı tanıdıktan sonra artık biz biraz da kendimizi tanıyacağız. İnsanı bileceğiz. Çünkü kainatın serveri insanoğlu. Cenab-ı Allah insanı yaratmış. İnsan içinde de en kamil, değil mi? Fahri kainat Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi bunun ümmet, ümmeti olarak, değil mi? Peygamberimizin ümmeti olarak bizlere çok büyük vazifeler düşüyor. Canlıyı bileceğiz, hayat nedir bileceğiz ve en önemlisi sevgili gençler, biz kimiz? Nereden geldik? Neciyiz ve nereye gidiyoruz? Bu soruyu kendimize sormamız lazım. Eğer taş olsaydık, toprak olsaydık, değil mi? Ya da bir bitki olsaydık, bir nebatat olsaydık bu soruları kendi kendimize soramazdık. Ama insan oğlu bunları kendine sormak zorunda. Çünkü o diğer yaratılanlarda ne yok? Bakın onlarda hücre var. Hücre yapısı var. Bitkide de var, sinekte de var, inekte de var. Ama onlarda akıl, değil mi? Fikir, şükür, tefekkür, bütün bu bahsettiğimiz birçok haslet, özellik onlarda yok.
İrade. Tercih etme kabiliyeti yok.
Çok güzel. Onlarda böyle bir şey yok. Mesela bir koyunu alıyorsunuz ya da bir öküzü kurban bayramında keseceksiniz. Tam keseceğiniz andan itibaren hemen ne yapıyor? Fark ediyor, o da o işten geçiyor. O zaman demek ki insan oğluna çok önemli vazifeler düşüyor. Şimdi biyolojik çeşitliliğe baktığımızda canlıyı tanıdık artık. Şöyle kaç çeşit canlı acaba yeryüzünde bugüne kadar tanımlayabildik, teşhis edebildik? Kaç milyon? yedi. Arttıran var mı?
yirmi.
yirmi. Evet.
elli.
elli.
iki yüz milyon.
iki yüz milyon. Evet. Gençler, maşallah. Şunu size söyleyeyim. Şu anda sevgili gençler, bu söylediğimiz şeyleri bir de not alın. Çünkü bunlar her biri sizin yarın öbür gün gireceğiniz imtihanlarda da size sorulur. Size sorulabilir. Evet. Şu anda bilim dünyasının isimlendirdiği canlı sayısı iki milyona yakın. iki milyon değil.
Yani bir milyon sekiz yüz kırk bin, bir milyon dokuz yüz bin, biz aklınızda kalsın diye yuvarlak rakam iki milyon canlı türü. iki milyon. Peki bu iki milyon canlı türü var. Hepsi birbirine farklı mı? Evet. Farklı olmasa tür demeyiz. Gençler, bütün yaratılmış olan, yaratılmış olan şu anda tespit edilen iki milyon. Ama tahmin edilen kaç diye sorarsanız, evet, bazı kaynaklar on milyon diyor. Bazı kaynaklar da yüz milyon canlı türü var diyorlar gençler. yüz milyon. Bakın az bir rakam değil. Biz peki ne oluyor hocam? Biz yavaş yavaş onları araştırıp ortaya çıkarmaya çalışıyoruz. Bilimsel olarak onları isimlendirmeye çalışıyoruz. Unutmayın, onlar sonradan var olmuyorlar. Yani sonradan evrimcilerin dediği gibi birbirine dönüşerek bunlar meydana gelmiyorlar. Yine Kur'an-ı Kerim'de bir ayet var biliyorsunuz. Cenab-ı Allah kün feyekün, ol der, bu olu verir.
Ve olur.
Onun için farklı birinden birini dönüştürmek, biri birine meydana getirmek. Evrimcilerin dediği gibi tek hücreden çok hücreli, işte çok hücrelerden balıklar, ondan kurbağalar, sürüngenler, onlardan kuşlar, memeliler, öyle bir şey yok. Her birinin ilk yaratıldığı andan itibaren gençler kendi D N A'sı, kendi genetik bilgisi çekirdeğinden saklıdır. Şu anda baktığımızda, bakın insanoğluna baktığımızda, insanoğlunun hücrelerinde kaç kromozom var? Çok güzel. iki N eşittir kırk altı kromozom. Yani diploid olan bütün bu bireylere baktığımızda kırk altı kromozom. Bazen kırk beş oluyor.
Pazar kırk yedi.
Bazen kırk yedi oluyor.
Down sendromu.
Değil mi? Çok güzel. Down sendromlu bireyler var mesela. Kromozom sayısı bir fazla. yirmi birinci çift kromozomda eğer bir kromozom fazla olursa gençler Down sendromlu olur. Bakın bozuk. Yani genetik yapısı bozuk olduğu için gelişim bozukluğu, onlardan anomalikler var. Hastalıklar meydana gelebiliyor. İşte gençler biyolojik çeşitliliğe baktığımızda bu iki milyon canlı türünün her biri birbirine farklı. Mesela farklılıkla ilgili bahsedelim. Canlı türleri nedir diye bir şeyle bir baktığımızda diyelim ki şu çevremizde gördüğümüz bir elma ağacı. Elma. Malus sylvestris diye bilimsel isimlendiririz. Familyası Rosaceae familyası, gülgiller familyası gençler. Bu gülgiller içerisindeki Malus'un yani elmanın akrabaları var. Mesela roza var, mesela armut var, prunus var, mesela e, vişne var, kiraz var, kayısı var. Bak bunlar birbirine benziyorlar. Cenab-ı Allah bunları bir ailenin bireyleri, bir aileye ait olarak yaratmış. Biz ona familya diyoruz. Yani tür, cins, familya, takım, sınıf, şube, alem ve domain. Böyle kategorize ederiz. Peki bunlar yaratılan bu canlıların İnsana baktığımızda mesela ne var gençler? Her bir insanda yirmi üç bin gen, yani karakter var. Karakter. Onun için hiçbir zaman ne yapmalısınız? Bir başka arkadaşınız size bile hakaret ettiği zaman ona karaktersiz demeyeceksiniz. Çünkü adamda yirmi üç bin karakter var. Özellik var. Mesela göz. Göz bir karakterdir. Gözün rengi, gözün şekli, dikkat ederseniz gözün orada kirpiklerden tutun kaşa kadar. Bütün bunlar nedir? Her biri canlı türüne özgü. İnsan türüne baktığımızda gençler bu göz özelliği bakın nedir? Bütün insanlarda aynı. Görmeyle ilgili fonksiyon neyse gözün kafada bulunduğu yer, gözün görmesi, gözle ilgili bütün ne varsa canlı türünün diyelim ki hangi kromozom üzerine bu bilgiler yazılmışsa o canlı gençler ona göre ne yapar? Hayatını devam ettirir. Tesadüfen olsaydı insan gözü ne olurdu? Omuzundan çıkardı, ayakların dibinde olabilir, elinde de çıkabilirdi. Ama ne değildir? Rastgele, tesadüfen değil. Amacına uygun. Ha, göz var. Ama ışık olmasaydı bakın hiçbir anlamı yok. Mesela şu anda projeksiyon var. Elektrik olmadığı için şu anda hiçbir önemi yok. Elektrik gerekiyor. Bakın ha demek ki projeksiyonu yapan kişi, lambaları yapan kişi elektriğin icadını, onu da elektriği biliyor. Elektrik var ki buna bağlandığı zaman bu çalışıyor. Bakın bilen, ilim, hikmet, kudret. Bütün bunlar olduğu zaman artık mükemmel bir şey ortaya çıkıyor. İşte sevgili gençler, Cenab-ı Allah bütün kainatı yaratırken başta insanoğlu için, var olan bitkiler için, bütün her şey için en mükemmel şekilde yaratmış. Mesela şöyle baktığımızda bedenimize ne var aslında? Karbon, hidrojen, oksijen, azot, işte fosfor, kükürt diye elementler var. Gençler, bu elementlerin belli bir biyokimyasal reaksiyonlarla her bir hücremizde günde, saatte daha doğrusu dakikada binlerce reaksiyon meydana geliyor. Metabolizma meydana getirir diyoruz ya. İşte bu metabolik faaliyetlerle ne yapar? Her bir canlı canlılık özelliği gösterir. İşte hareket eder. Etkiye karşı tepki gösterir. Düşünür. İşte bizlere verilen bu enerjinin kullandığı yer de çok önemli. Şimdi gençler gelelim asıl bu biyoloji çeşitliliği. Cenab-ı Allah bu kadar yarattı, ne yapıyor? İnsan ona diyor ki ben senin gözünle serdim, sen tefekkür et. Mesela balıklara bakıyorsunuz. Balıkların yaşam şartları farklı. Suyun içerisinde bunlar solungaçlarıyla oksijen alıyorlar. Biz suya girdiğimizde boğuluyoruz. Onlar da suda çıktıklarında boğuluyorlar. Değil mi? Tam tersi. İşte kurbağalar farklı bir alem. Bir bakıyorsunuz.
İkisini de yapamıyor.
Değil mi? Kelebekler.
Mesela kuşlar.
Böcekler.
Mesela bazen ne deriz? Deriz ki keşke kuş kadar özgür olsak. Kuşlar da diyor ki keşke biz insan kadar böyle hür oturup böyle Cenab-ı Allah'a tefekkür edip işte hizmet edebilsek. Allah'a hizmet edebilmek, Allah'a kul olabilmek. Mesela her bir canlı kendi görevini yapar. Biz buna biyolojide ekolojik niş deriz. Bakın yılanın dahi, akrebin dahi gençler bir görevi var. Hiçbiri boşuna yaratılmamış. O gördüğümüz karıncadan arıya kadar. Arı. Mesela deriz ki eğer arılar dört yıl içerisinde bir bölgede eğer yok olurlarsa orada artık yavaş yavaş dünya yok olur.
Dünya yok.
Neden? Neden acaba? Evet.
Polenleşmeyi sağlıyorlar.
Ha, tozlaşmayı, değil mi? Çiçeklerin tozlaşmasını. Hocam çiçekler tozlaşmasa ne olur? Çiçekler tozlaşmadığı zaman arkadaşlar yiyeceğimiz hiçbir gıda olmaz. Buğdaydan tutun, yani tahılgillerden tutun, baklagillere kadar. İşte gülgillerden tutun, turpgillere kadar. Dünyada bildiğiniz envai, envai çeşit yiyecek ve içeceğin ana kaynağı ne? Bu bitkiler. Peki bu bitkileri tozlaştıran ne?
Arılar.
Arılar. Bakın. Peki ne oldu? Cenab-ı Allah birini birine muhtaç etti. Peki arı bunu niye yapıyor? Arı biliyor mu? Hayır. Arı ne yapıyor aslında?
Bal topluyor.
Nektarını toplamak için gidiyor o çiçeğin üzerinde bir bakıyor ki ha o da nektar üretmesi lazım. Şimdi nektar üretmese, o bal özünü üretmese hem bal üretmeyeceği gibi onun poleni de bir çiçekten başka bir çiçeğe gitmiyor. Bakın tesadüf yok. Cenab-ı Allah her canlıyı birinin, birinin yardımına koşturuyor. Ama materyalist düşünce, seküler düşünce ne diyor? Diyor ki dünyada cidal var. Yani her canlı birbirine düşman gibi sanki saldırır. Oysa biz ne diyoruz? Biz Kur'an'ı bir gözle baktığımızda, tevhidi bir gözle baktığımızda, işin manevi değerine baktığımızda, manay harfiyle baktığımızda her canlı bir diğer canlı aslında yardımına koşuyor. Biri diyor ki sen varsa ben varım. Bir tek bu ekosistemde gençler insan hariç. İnsanı çıkarırsanız o ekosistemde o ekosistem çok daha mükemmel çalışır. İnsanoğlunun bulaşık eli bulaştığı andan itibaren bozuluyor. İşte şu anda dünyayı katleden İsrail'in, biliyorsunuz şu anda Filistinli kardeşlerimize Rabbim o şehit olanlara rahmetiyle muamele eylesin ve İsrail'i de kavruk perişan eylesin. Bakın bu mübarek günler yaklaştıkça her dönem bu Yahudinin yaptığı iş.
Bütün insanlığın baş belası bu Yahudilerin, bu Siyonistlerin yaptığı şey. Neden? İnsanı katlediyor. Hiçbir canlı, bakın beslendiği hayvan, mesela av avcı ilişkisi deriz bazen biyolojide. Bir aslan diyelim, bir koyun sürüsü varsa sadece bir koyuna saldırır. O koyunu da ye- yemek için besini olarak alır, diğerlerine zarar vermez. Bakın dikkat ederseniz hayvanlar aleminde hiçbir canlı insan gibi değil. Peki insanda Kur'an'i düşünce olsa, İslami bir düşünce olsa, Allah rızası için bakan gözle bakarsak gençler o zaman ne olur? Dünya güllük gülistanlık olur. Dünya, insanlık en huzurlu bir şekilde yaşar. Ama maalesef, maalesef bu Kur'ani, bu İslami, bu mümince yaşayış o insanlarda olmadığı için şu anda İsrail bu zulmü yapıyor. Ama inanıyoruz ki, inanıyoruz ki gençler, nasıl Ayasofya açıldı, değil mi? Hiç kimsenin aklına gelmezdi. Bir gün bir baktık, o prangalar vurulmuş olan o Ayasofya, o mabet, bakın ne oldu? Cami asli vazifesine dönüştü ve cami olarak şu anda, Cami Kebir olarak da insanlığa ibadete açıldı. Allah'ın izniyle Kudüs'te hep dua etmemiz lazım. İnşallah tekrar o Mescid-i Aksa başta olmak üzere insanlık adına ilk kıblemiz olan, değil mi? Orası da hürriyetine kavuşur. Ve Allah'ın izniyle ondan sonra bize ne düşüyor? Mümin ve Müslüman gençliğe düşen nedir? Gençler unutmayın, İttihad-ı İslam'ı sağlamak adına gayret etmek. Çalışmak. Peki ben nasıl çalışacağım? Mesela şu anda burada İmam Hatip değil mi bu arkadaşlarımız? Mesela buradaki arkadaşlarımızın büyük çoğunluğu ne yapması lazım? Hafız gibi kendini yetiştirmesi lazım. Kur'an-ı Kerim'in her bir satırını çok iyi beyne kazması lazım. Hadisleri yine hakeza, tefsirleri hakeza. Şu anda madem talebeyiz, talep edeceğiz. Kıymetli müdürüm burada, çok kıymetli hocalarımız, öğretmenlerimiz burada. Bizler üniversitelerde geliyoruz. Bakın ne yapacağız? Gençler, her dakikamızı değerlendireceğiz. Şimdi size sorsam, gençsiniz, günde kaç saat uyuyorsunuz?
Sekiz, beş, on bir, beş,
Sekiz çok. Beş.
on bir.
Güzel. Gençler, gençler, bugünümüz çok önemli.
on bir.
Bir insana en fazla dört saat yeterli. dört saatten fazla yatıyorsak muhakkak kalpte, beyinde, vücudun diğer organında problem çıkar. Çünkü niye? Hareket etmen lazım. Mesela bir televizyon aldığında onu kullanma talimatı var değil mi?
Bir buzdolabı aldığınızda nasıl kullanacağını yazıyor. Ne kadar süreyle takmanız lazım. Elektrik ne kadar olursa unutmayın gençler. Bizi yaratan Cenab-ı Allah da bakın biz ibadetlere bakacağız. İbadetlerimizin saatlerine baktığımızda aslında günde kaç saat yapma, yatmanız gerektiği ortaya çıkıyor. Onda yat, ikide kalk. Sabah namazı kaçmaz. İbadetler sağlıklı bir şekilde gece namazı teheccüde yaparsınız. Ve gençler tabii bu arada okursunuz. Demin dediğim gibi başta Kur'an-ı Kerim olmak üzere, başta hadisler olmak üzere, tefsirler olmak üzere siz kendinizi dört dörtlük yetiştireceksiniz inşallah. Uykuyu indirdik. Kaç